Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber yepyeni bir şeyle oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars yepyeni hesap. Eylül bu arada hesap değiştirmemi istedi. Ben değiştirmeyeceğim dedim. Eylül değiştir değiştir dedi. Ben de tamam dedim, maalesef değiştirdim. Evet arkadaşlar, ilginç haritalar bölüm 1 çekiyoruz. Bu bölümümüz 4 bölüm olacak. Brawl Stars'ın ilk önce elim sendeyi deneyelim. Bildiğimiz elim sende değil ama böyle. Bakın böyle uçacağız. Aa, yanlış planladım. Siz ne yapıyorsunuz orada? Neyse ben böyle geçeyim o zaman. Buraya. Amber. Oha. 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 Hayır. Aa. Suyun üstünde. Burada Frank Joe'nun şeyi değildi. Arkadaşlar bakın şurada görürsünüz. Bakın şurada Max'in enerji içecekleri var. Buradan zaten bilirsiniz, burada Frank Joe müzik çalıyor. Kırmızı yere niye gitti? Yanıyor. Yanıyor. Yanıyor, yanıyor. Korumam var ha ultisini kullanınca. İkimiz birlikte uçalım dostum. Sen oraya nasıl girdin? O karşıdaki za yemezler. Yanıyor. Yanıyor. Hayır. Onları öldürmekten başka şansımız yok. Ayıcı geldi. Sanki çok fazla bir şey oldu. Geliyorum ben de. Hayır. Onlar var ya, elmasları kaparsa çok fena olur. Daha önlerinde ölürsek daha daha da fena olur. Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? Kutu kutu pense mi oynuyorsunuz? Kutu kutu pense elma mı yersin? Abi evet, kutu kutu pense oynuyoruz. Penşe mi? Pense diyeceksin onu. Şunları alayım. Size de yazık oldu. Hayır. Oha, burada koskocaman yangın alev yeri var.
O yaktı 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 yaktı. Ne yapıyorsunuz? O karşıya gidip dövseydim ya daha da battı. Bizim adam ölüyordu. Çılgın. Bilim insanı. Çılgın bilim insanı mirket. Yahu bizde sizin derdiniz ne? Keşke çok canlı olan ilk Primo'yu alsaydım arkadaşlar, neyse. Aa, 3 elmas da kazanıyoruz arkadaşlar. 6 elmas olduk. Hala da alıyoruz. Aldık aldık. İkinci haritaya geç. Evet arkadaşlar, ikinci haritamız Hamdiya. Bu harita çok garip bir harita. Yani ilginç de olabilir, garip de olabilir. İlginç haritalar şeyindeyiz sonuçta. Ve bölüm 1'deyiz. Bakın şuraya çok uzunca uçuyorum. Oo, buraya da öyle. Aa, selamünaleyküm koltuk. Küçük enişte yani. Senin orada ne işin var? Aa, emzik de geldi. He, ortalık şenlendi. Ben buraya kaçıyorum arkadaş. Hayır. Ben buraya gidiyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Aa, tik kafası geldi, yine geliyor. Aa, çok ama çok uzun bu. Aa. Neyse arkadaşlar, geçelim üçüncü. Evet, yıktım perdeyi de çok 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 garip bir harita. Niye bizim kale kapalı? Aa, bakın şurada bizim kale. Evet, Lu var. Buraları ben bilerekten yaptım. Niye? Çünkü buradan böyle takılayım diye. Birader siz oraya yaklaşabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Bakın bizde Lu paşası var. Siz ne ayak? Biz ne ayak aslında? Oo! Farklı karakterlerle dedim, bir tek Carlo oluyorsa. Dıttırı dıttırı dıttırı. Bunun için bir müzik ayarladım ben. Ama daha sonra. Şu introları bir yüklesin. Abi topu kim alacak? Hoo, kime diyorum? Oradan topu alsaydım. Aa, oradan kısaca kaleyi açtılar ve aa, top şimdi oraya gidiyor. Oğlum ne yapacağız?
Buradan da artık geçemiyoruz. Primo nereye uçuyorsun oğlum, hep uçuyorsun. Aa, dondu adamcağız. Aa, hangi arabası çekiyor. Hangi arabası? Dırı dıt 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 dıt. O Sakar Şakir'in müziğiydi ama. Oo, kocaman bir kara delik. Yutacak sizi. Koskocaman bir kara deliğe benziyor. Dı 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 dı. Dıgı dık dıgı dıgı dık dı dırırırırırırı. Evet, sonunda bir takım gol atabildi, o da biz olduk. Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Amber olsa yandım bana. Geldim. Oradan atabileceğinizi mi sanıyorsunuz ya? Primo yolu açmazsa tabii açacak açacak açacak. Açtı yolu. Oraya açtı ama oraya kendini sıkıştırsaydı. <laughs> Artık bize de dadanamaz, kendisine de. Zaten kendisine hiç dadanamıyor. Neyse. Dördüncü haritadayız şimdi arkadaşlar. Dördüncü haritamız arkadaşlar ilginç haritası. Çok ilginç. Hatta o kadar bir ilginç ki anlatamam. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, buraya gireceğiz ama gene girmeyeceğimizi düşünüyorum. Evet, giremedik. Orayı biz alacağız. Siz oraya uçun bakayım. Sen de uç. Sen uçmasını mı bilmiyorsun Daryl? E sen de eksik kalmıştın, sen de uç zaten. He siz zaten uçmanız gerek oraya. Aa, buraya geçtim ve uçuyor. Aa, ikinci bir Carl is my name. Reality is my name. Şuraya böyle geçeyim. Selamünaleyküm Gale. Ben buraya sıkıştım. Ne olacak benim halim? Aa, bana doğru gelmeyin oğlum. Mavi yıldız bende diye bana gelmeyin. Mavi yıldız bende de ondan arkadaşlar. Aha, 11 yıldızda biz öndeyiz şu an. Selamünaleyküm. Ben de buraya geçeceğim de geçemedim. Artık zaten geçme hakkımız da kalmadı. Oraya nasıl geçeceğiz şimdi? Oradan anlatacaktım derken. Sen gel bir. Sen de gel. Sen eksik kalma. Yav. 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 Aa, hoş geldin. Sefalar getirdin. Getirmeseymişsin. Hop, en çok yıldız olmalı. Tabii en çok o öldürüyor ya.
Sen eksik kalma zaten. Sen de gel şimdi. Bir tek sen eksik kalmıştın Daryl. O da birazdan gelecek zaten. Aa, çok garip oldu. Şey Carl'ı öldürecektim. Bir baktım Gale geldi. Oo, hayır. Mavi yıldızlar. Mavi yıldız olma ama bir şey olmaz ki zaten. Aldım işte ben. Aldım, aldım, aldım. 5 neyse 5. haritaya gidiyoruz. 5. haritamız hele minnoş. Bu da böyle uçuyorsunuz, sonra da böyle pır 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 diye uçuyor. Bakalım ben nerede doğacağım. Aa, ikimiz bütün takım burada doğdu şu an. Evet, çallardan geziniyorduk. Bu her tarafı görüyordu derken oradan ana oğlum bizi neyse dur arkadaşlar. Evet, ben iyi ki de burada doğmuşum. Niye? Çünkü burada böyle yanlış agacım, yanlış yanlış. Ben niye yanlış yapıyorum her sürekli? Her sürekli değil oğlum o. Kendi kendime niye konuşuyorum ben? Selamünaleyküm tik abi. Tik abi. Tiki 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 tak. Saate koşmadı fare. Selamünaleyküm Frank abi. Tik tiki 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 tak. Hayır abicim. Orası olmaz. Sakın ama sakın orayı parçalamayın. Bizimki 77. Onlarınki %100. Selamun aleyküm, ben buraya niye geldim? Burada böyle kazıyorum. Elmasları çıkaracağım. Siz kimsiniz? Abi bu nasıl bir şeydi böyle? Abi siz nereden geldiniz oğlum buraya? Franco orada sıkıştı. Franco orada sıkıştı. Nasılmış orası? Franco, Franco orada sıkıştı. Ama şimdi oraya gidiyorlar. Bense tek başı, tek başıma. Hayır gelmeyin. Evet gelebilirsiniz. Çünkü golü attım. Atmadım aslında. Gol değil zaten o. Neyse görüşmek üzere.